İstersin her akşam düğün balo saz, hakkındır yaparsın bin bir türlü naz. Hayat arkadaşını seçmeden evvel, insanlar namerttir defterine yaz. Kimisi doğru söyler, kimisi yalan. Kimisi melek olur, kimisi yılan. Yediden yetmişe kızı kızanı, gör kalleş oluyor şimdiki zaman. Bilirim gönüller dinlemez ferman. Gün olur dizlerinden kesilir derman. Düşersen toz pembe hayat bağına, akan gözyaşını silen de olmaz. Kırma dostlarının dinle sözünü, kandırırlar seni dört aç gözünü. Kezzapla yakarlar o güzel yüzünü, benden başka sana ağlayan olmaz.